Teknolojinin göz sağlığı üzerindeki olumlu etkileri her geçen gün artarken No Touch lazer tedavisi bu alandaki en yenilikçi çözümlerden biri olarak öne çıkıyor. Peki No Touch lazer tedavisi nedir?
No Touch lazer, tıbbi ismiyle Trans-P R K, göze dokunmadan gerçekleştirilen bir lazer türüdür. Diğer tüm lazerlerin aksine. Klasik lazer yöntemlerinde gözün en ön tabakası, kornea adını verdiğimiz saydam tabaka üzerinde bir kesi yapılır. Halk arasında çizik denilen şeydir bu. Ve bu kesi sonrasında kornea yüzeyinde bir tabaka oluşturulur, bir flap oluşturulur. Bu flap yukarı doğru kaldırılır, alt tabakaya lazer uygulanır ve flap tekrar kapatılır. Yani bir kapak kaldırma ve kapak yatıştırma işlemi vardır. Ancak no touch lazerde işlemin bu flaple ilgili kısımları yok.
No Touch lazer tedavisinin geleneksel yöntemlerden en büyük farkı işlem sırasında göz yüzeyine temas edilmemesidir.
No touch lazerin diğer lazer yöntemlerinden belki de en önemli farkı kornea yüzeyine işlem esnasında bir vakum halkasının oturtulmamasıdır. Bu son derece önemli bir konudur. Özellikle korneası ince olan hastalarda ve aynı zamanda retinası ince olan hastalarda kornea yüzeyine vakum halkası oturtulmaması ve gözün arkasına herhangi bir hasar verilmemesi önemli bir konudur. Kornea halkası göze oturtulduğunda göze bir bası yapıyor ve gözün arkasında retinada bir deliğe veya bir yırtığa yol açabiliyor zaman içerisinde. Ancak no touch lazerde bir vakum halkası söz konusu olmadığı için böyle bir komplikasyonda no touch lazerden sonra görmüyoruz. Diğer bir çok önemli farkı no touch lazerin diğer tekniklere göre uzun yıllar içerisinde diğer lazer tekniklerinde gördüğümüz korneanın öne doğru sivrileşmesi adını verdiğimiz ektazi komplikasyonunun son derece az ve hatta hiç görülmemesidir.
No Touch lazer tedavisi korneası ince olan kişilere de uygulanabiliyor.
No touch lazer aslında genel olarak lazere uygun olan tüm hastalar için uygundur. Hem korneası ince olan hastalar için uygundur, hem de korneası normal kalınlıkta olan hastalar için uygundur. No touch lazer sonrasında genellikle ilk birkaç gün gözde hafif miktarda yanma, batma, sulanma, ışık hassasiyeti olabilir. O yüzden hastalarımızın bu birkaç gün içerisinde fazla panik yapmadan süreci normal, sağlıklı bir şekilde geçirmelerini öneriyoruz. Güneş gözlüğü kullanımı no touch lazer sonrasında oldukça önemlidir. Birkaç ay güneş gözlüğü dış ortamda oldukça faydalıdır.